Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. TUSAŞ, gururumuz olan bir savunma sanayi şirketimiz havacılıkla ilgili. Onun Anka 1 ve Anka 2 SİHA'larının devamı Anka 3. Geçtiğimiz günlerde mühimmatlı olarak uçuşunu gerçekleştirdi. Yani bir büyük adım daha bu uçağın hayata geçmesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi konusunda çok önemli bir adım daha aşıldı. Ana akım medyada iyi kötü bilgiler verildi ama esas olarak tabii M5 gibi savunma sanayiyle yakından bağlantılı yayın organlarında daha önemsendi bu gelişme. Çünkü Anka 3 tıpkı Kaan ve Kızıl Elma gibi Türk Hava Kuvvetleri'ni ve Türk Hava Savunmasını 21. yüzyıl koşullarında belki 5, belki 7 ülkenin kavuşabileceği bir kabiliyete doğru taşıyor. Ve tabii bunu milli ve yerli bir teknolojiyle ve tamamen Türk mühendislerinin ürünü olarak yapıyor olmamız çok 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 önemli. Bu testler biliyorsunuz, hayata geçirilen bu araçlardaki testler hayati önem taşıyor aynı zamanda. Çünkü sonuç itibariyle bu testlerin devamında biz söz konusu aracı hangi kabiliyetlerle ürettiğimizi ve nerelerde kullanabileceğimizi ancak o testlerin sonucunda anlayabiliyoruz. Şimdi Anka 3'ün en büyük özelliği arkadaşlar stratejik açıdan uçan kanat teknolojisi. Yani bir kanat gibi. Ayrıca kanatları yok, gövdesi yok. Gövdenin tamamı uçan kanat. Bu Türk mühendisliğinin ve Türk havacılık endüstrisinin esas olarak radara yakalanmayan daha büyük bombardıman uçakları yapma kabiliyetinin başlangıç yeri. Çünkü değerli arkadaşlar, eğer bir uçağınızı siz geleneksel hava savunma radarlarına yakalatmamak istiyorsanız bir defa mühimmatını gövde içindeki istasyonlarda taşıyan ve bir kanat kimliği taşıyan, görüntüsü itibariyle radar izi en aza indirilmiş bir uçak yapmanız gerekiyor. Mesela Amerikalıların dev bombardıman uçakları var, Stealth'ler bunun benzeri bir olaydır. Şimdi uzmanların açıklamalarına baktığım zaman Anka 3 açısından en büyük problem şuydu.
İlk defa bir uçan kanadı robot sistemle kontrol altında tutacağız. Tuttuk. Yani havalandı, test uçuşları yapıldı, tekerlek çekti, işte en son mühimmat taşıdı. Yani biz bu işi becermişiz. Bu işi becermişiz. Nitekim Mehmet Demiroğlu da, yani TUSAŞ Genel Müdürü, mühimmat ile ilk uçuşumuzu gerçekleştiren milli gururumuz Anka 3 savunma sahasında ülkemize vereceği gücü bir kez daha göstermiş oldu. Bu bir başarılı adımı daha gerçekleştirmenin gururuyla daima yükselen hedefimize hızla ilerlemeye devam ediyoruz diyor. Güzel. Şimdi bu Anka 3 bir stratejik değer. Çünkü güzel bir başlık gördüm bu konuda araştırma yaparken. Hani Sayın Cumhurbaşkanı bir dönem çok kullanıyordu, şimdi çok kullanmıyor, hiç kullanmıyor daha doğrusu. Bir gece ansızın gelebiliriz kavramı. Hani bir gece ansızın Yunan adalarına gidecektik, bir gece ansızın Suriye'ye gidecektik. Neyse, bunlar siyasettir diye bakmamız lazım, böyle görelim. Ama esasında yapamayacaksak konuşmamak lazım bu konuları devlet olarak. Geçelim. Şimdi bu bir gece ansızın gelebiliriz aracı. Niye? Çünkü saklanma kabiliyeti çok yüksek. Radara saklanma ve coğrafya içinde alçak uçuş gerçekleştirerek radar, hava savunma radarlarını ve onun arkasındaki unsurları vurma kabiliyeti çok yüksek. Çok özellikle gizli operasyonlarda düşman radarlarına saklanarak cephe gerisine sarkma ve oradaki stratejik hedefleri vurma alanında olağanüstü bir kabiliyet geliştirmiş durumdayız. Gövde içerisinde yer alan iki istasyonun her birinde 650 kilo, kanat istasyonlarının her birinde 650 kilo, dış istasyonlar ki radara yakalanmamak için belki onları kullanmayacak veya getek olarak kullanacak 100 kilo mühimmat kullanıyor. SOMJ, MK-82 ve minyatür bombaları tercih edeceği ifade ediliyor. Şimdi bu Anka 3 sürü halinde de kullanılabilen ama en önemlisi, işte biraz önce onun altını çizmeye çalıştım. Kaan, Kızıl Elma, Anka 3 üçlüsüne hazırlanıyor Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Hava Kuvvetleri. Bu çok önemli bir şey. Kaan 5. nesil savaş uçağımız. Kızıl Elma kabiliyetleri ve süratiyle zaten ona eşlik edebilen insansız hava aracımız. Anka 3 ikisinin yanında ön koruyucu sistem.
Yani karşı tarafı karartma, karşı tarafın bizim uçaklarımızı hedef alması halinde onları yok etme kabiliyeti açısından çok farklı ve çok güçlü bir yapısı var. Mesela keşif, gözetleme, istihbarat, farklı hava yer mühimmat taarruzu, havadan havaya mühimmatla helikopter, pervaneli uçak, İHA düşürme, angajı olma, düşman hava savunma radarını tesissiz kırma, hava kara dost kuvvetleri himaye ve sinyal haberleşme alanında olağanüstü kabiliyetleri olan bir kimlikten bahsediyoruz. Anka 3'te geliyor. Yakında 2025-2026 bu gerçekten çok değerli olan bu yapılanma Türk Hava Kuvvetleri'ne ve Türk Silahlı Kuvvetlerine çok stratejik bir değer kazandıracak. Yani Anka 3 dostların tabii sevineceği bir araç ama düşmanın çok fazla kaygılanacağı bir yapısı var. Hoşçakalın.